Sayın Sancar merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ve yine Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Mehmet Özcan var. Sayın Özcan, size de merhaba.
Merhaba Gökmen Bey, iyi yayınlar.
Ben hemen bir iki ayrıntı daha aktarayım. Tabii bu Anadolu Ajansı'nın bildirdiği bilgi itibarıyla KCK Türkiye Meclisi bünyesinde faaliyet gösterdiği ileri sürülen Yerel Yönetimler Bürosu'na gittikleri tespit edilen ve söz konusu bürodaki ortam görüşmelerinde adı geçen milletvekilleri hakkında savcılık başlattığı incelemeyi tamamladı. Söz konusu bürodaki ortam görüşmelerinde adı geçen milletvekilleri. Kimler var? Gültan Kışanak, Emine Ayna, Nursel Aydoğan, Sebahat Tuncel, Ayla Akat Ata, Bağımsız Milletvekilleri Ahmet Türk, Aysel Tuğluk ve BDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş. KCK üyesi olmakla suçlandıklarını söylüyor Anadolu Ajansı geçtiği haberde ve bu anlamda da ilgili maddeler gereğince savcılık fezlekeyi meclise iletilmek üzere Adalet Bakanlığı'na göndermiş durumda. Yine bu habere göre ve her milletvekili hakkındaki fezleke 30 sayfayı buluyor. Sayın Sancar, nasıl karşıladınız bu haberi, bu gelişmeyi? Tam da işte BDP ile hala ip, aramızda ip var, iktidar tarafından böyle bir söylemin vurgulandığı, önümüzdeki süreçte buna dair nelerin yaşanacağı merak edilirken böyle bir haber. Ne dersiniz?
Bu haber kaygı verici ama sürpriz değil. Gerçekten şaşırtıcı olmadı ama çok endişe verici bir gelişme. Neden şaşırtıcı olmadı? Kendi adıma, sadece ben değil başkaları da söylemiştir ama kendi adıma söyleyeyim. İlk KCK davası başladığında, iddianame açıklandığında bu mantıkla, bu argümantasyonla, bu gerekçelerle ve bu delil durumuyla on binlerce kişi, hatta yüz binlerce kişi hakkında dava açılabilir demiştim.
Hep başkalarının adına mı konuştun da şimdi kendi adına konuşuyorsun?
Bu görüşüm iddianamenin mantığına dayanıyordu. Onların yaklaşımına, muhakeme tarzına dayanıyordu. Oradan hareket ediyordum ki buradan gerçekten çok sayıda dava çıkar. Nitekim maalesef öyle oldu. Yani öyle olmamasını ben tercih ederdim. Çünkü KCK soruşturması diye yürütülen operasyonun Kürt siyasi hareketi diye tanımladığımız kesimi yasal siyasal alanda tasfiye amaçlı bir siyasi proje olduğu kanısındaydım. Şimdi iki şey arasında ayrım yapmak gerekiyordu.
Oha, oha.
Birincisi, doğrudan doğruya şiddetle, suçla bağlantılı insanlar varsa, bunlar KCK adı altında veya başka adı altında faaliyet göstermişlerse, eylemde bulunmuşlarsa bunlarla ilgili elbette yargı organları gerekeni yapacaktır.
Ancak bu iddianame sadece somut suçlar üzerine kurulu bir muhakeme yürütmüyordu. Tersine siyasi alanı bir bütün olarak tasfiye etmeyi veya kuşatmayı öngörüyordu. Yine ikinci, üçüncü, dördüncü KCK operasyonlarından sonra bizzat Selahattin Demirtaş artık bizi de alın. Madem partinin bütün organlarından, seçilmiş yöneticilerinden bu kadar insanı içeri aldınız, bizi de alın demişti. Aslında muhakeme böyle olunca Selahattin Demirtaş'ı da bütün parti yönetimini de davaya dahil etmemek tutarsızlık olurdu. Yani iyi ki dahil ettiler demiyorum ama etmemeleri tutarsızlık olurdu. Dava baştan yanlış kurulmuştu. Somut suçları soruşturmaya yönelik bir operasyon değildi bu. Siyaseti tasfiye etme operasyonuydu ve şu anda geldiğimiz nokta bunu çok vahim bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki.
Ayrıca şunu da söyleyeyim, hemen bitireceğim, diğer konuğumuz Özcan, Sayın Özcan da hani görüşlerini açıklasın diye. Aslında KCK operasyonunun mantığını en çarpıcı gösteren gelişme MİT Müsteşarı ve diğer elemanlarının da soruşturmaya dahil edilmesiydi. Yani eğer KCK operasyonu adli bir süreç olsaydı bunların hiçbiri yaşanmazdı. Ama siyasi bir süreç olduğu için Kürt sorunuyla ilişkisi olan, Kürt sorunu veya Kürt Partisi'yle, yani BDP ile veya Kürt kuruluşlarıyla temas eden herkesi kapsayabilir. Cengiz Çandar'ın adının da geçmiş olması zaten bunun kanıtıydı. Geldiğimiz nokta son derece kaygı vericidir. Siyaseti çok ciddi bir şekilde sınırlamakta, hatta demokratik alanı giderek yok etmektedir.
Peki. Sayın Özcan, aynı
PKK derken PGG mi diyorsun ya? K'ları G diyorsun.
söylediklerinden anladığım, şu ana kadar KCK soruşturmasının yürütülüş şekline bakıldığında, mantığına bakıldığında, orada öne sürülen argümanlara, suç isnatlarına, delillendirmelere ve kapsama bakıldığında sürpriz olmadı diyor Sayın Sancar ama kaygı verici buluyor.
Sen İngilizceyi de mi aksanlı konuşuyorsun be adam?
Siz nasıl karşıladınız böyle bir dokunulmazlığın kaldırılması ile ilgili fezlekeleri Meclis Başkanlığı'na sunulmak üzere Adalet Bakanlığı'na gönderilmesini?
Ben öncelikle Kürt meselesinin kapsamlı tartışılmasına zemin açması için başından itibaren BDP ile siyasi görüşmelerin devam etmesi gerektiğini söyleyen bir insanım ve burada da sayın vekillerle ilgili meclisten dokunulmazlığın kaldırılmaması gerektiğini ve kaldırılmayacağını da düşünüyorum.
Alkış, alkış.
Ama işin adli boyutuna geldiğinde Mithat Hoca ile aynı görüşte değilim. Şöyle söyleyeyim, şimdi KCK soruşturmaları başından itibaren Birincisi, KCK şiddeti dışlamayan bir yapı. Bunu da Mithat Hoca da diğer bu konuda çalışan insanlar da pekala biliyorlar. Özellikle KCK Sözleşmesi'ni incelediğimizde burada konfederal bir devlet yapılanması, kendileri sistem diyor ama konfederal bir devlet yapılanmasına şiddet yoluyla ulaşmayı öngören bir manifesto, bir anayasa niteliğinde bir belge var karşımızda. Ve bu belgenin üzerinden yola çıkarak Türkiye'de 2007'den bu yana örgütlenen bir durum var. Sorun burada şu: BDP KCK ile arasına mesafe koyamadı, koymak istemedi veya koymasına izin verilmedi. BDP'nin bu anlamda KCK soruşturmaları içine dahil olmasında bence asıl sorunu BDP'li siyasetçilerin durduğu nokta anlamında kendilerini sorgulaması gerektiğini düşünüyorum. PKK ile arasına mesafe koyamıyorsunuz ama en azından PKK ile kurumsal anlamda bir bağ oluşmuyor. Fakat KCK ile arada kurumsal bir bağ oluştu. Bu nereden oluştu? Özellikle çok tartışılan siyaset akademileri üzerine yapılan operasyonlar vardı. Bu operasyonlarda BDP ile arada çok ciddi organik bağ oluştuğu ortaya çıktı. İkincisi, BDP'li vekillerin yapmış olduğu açıklamalarda bu çok net olarak ifade edildi. Sayın Aysel Tuğluk'un kendi ifadesi var. BDP KCK'nın içindedir diye. Şimdi bakın, bu tür açıklamalarla ve uygulamada kurumsal anlamda KCK yapılanmasıyla BDP arasında bir organik bağı ortaya koyarsanız ve bunu da reddetmezseniz adli süreç buraya gelir. Burada KCK yapılanması birincisi siyasi anlamda Türkiye'de konfederal bir devleti, yani Türkiye toprakları üzerinde değil sadece Irak, İran, Suriye ve Türkiye topraklarında konfederal bir devleti öngören bir yapı. Ve bu yapıyı oluşturmak için de KCK Sözleşmesi en üstte yasama, yürütme, yargıdan en alta kadar düzenlemeler yapmış.
Sayın Özcan.
Burada Türkiye Meclisi var, mahalle sokak örgütlenmeleri var ve en önemlisi şiddeti de içinde barındıran öz savunma birlikleri var.
Tamam.
Ve bunlarla
Sayın Özcan bir şey rica edeceğim. Bu KCK yapılanması nedir? Nasıl bir şemsiye yapılanmadır? Altında neler vardır? Ne tür faaliyetler vardır? Bu çok tartışıldı. Bizim programımızda da tartışıldı. Yalnız bugün konunun en aktüel yanı olarak bunun az önce isimlerini saydığımız milletvekillerine de uzanmasını konuşuyoruz. Şimdi Sayın Sancar sanırım KCK'yı sizin anlattığınız o saydığınız hedeflerin suç teşkil edip etmemesiyle ilgili noktasından değil de kapsamı Şu ana kadar işte kimlere uzandığı, kimlerin nasıl hemen bu örgütün üyeliğiyle suçlanması gibi konulardan mesela eleştiriyor ama siz sonuçta burada dokunulmazlıkların kaldırılmayacağını düşünmekle birlikte bunu normal karşıladınız değil mi?
Örgüt suç mu ki suçlansın? Demek ki suçmuş yani.
Yani sizin de beklediğiniz bir gelişmeydi değil mi? Bu isimlerin KCK üyesi olarak bir savcılığın inisiyatifine maruz kalması. Şaşırmadınız değil mi buna?
Şöyle söyleyebilirim, yani spesifik olarak bu isimler üzerinden değil ama BDP'li siyasetçilerin de bu kapsam içinde değerlendirileceğini düşünüyordum. O anlamda sürpriz olmadı.
Peki Sayın Sancar, siz de dokunulmazlıkların kaldırılmayacağı görüşünde misiniz?
Bunu da
Ne olacağı ile ilgili öngörünüz nedir?
Bunu konjonktür belirleyecek. Yani hükümetin tavrı belirleyecek. Eğer gerilim artarsa 1990'lardaki görüntülerle karşılaşma ihtimalimizin hiç olmadığını söyleyemem. Temenni etmem ama o noktaya gelme ihtimali var. Yalnız şunu söyleyeceğim. KCK operasyonları ile ilgili yapılan spekülasyonlara, değerlendirmelere hiç katılmıyorum. Şu biraz önce söylenenlere şunu söylüyorum ben. İddianamelere baktığınızda KCK diye bir yapı, şimdi Sayın Özcan'ın tarif ettiği gibi ise o zaman Kürt siyasetiyle ilişkili herkesin KCK ile organik bağ olduğu söylenecektir. Kaldı ki iddianamelerdeki mantık şu noktaya getiriyor. Devlet eğer PKK ile görüşüyorsa KCK soruşturmasından devletin görevlileri de içeri alınır noktasına gelmiştik MİT müsteşarı ile ilgili TCK'de.
Doğru, haklısın. O yüzden korumaya aldılar MİT'i.
Yani şunu demek istiyorum. Bakın KCK diye bir yapıyı iyi tahlil etmek lazım. Burada bütün sivil siyasete bulaşmaya çalışan çok çeşitli kademeler var. Sivil siyaset alanında doğrudan PKK'nın organlarıyla, yetkilileriyle görüşmüştür. Mutlaka pek çok kişi görüşmüştür. BDP'nin milletvekilleri de görüşmüştür. O ortamlarda da bulunmuşlardır. Şimdi siz BTK'yı da oraya dahil edebilirsiniz çünkü iddianamenin mantığı oraya gidiyor. Ayrıca ben iddianameleri incelediğimde ne ilk iddianamede ne de sonrakilerde sanıklara şiddetle ilgili tek bir isnat yok. Bu nedenle diyorum, bu mantıkla hareket ederseniz yarın öbür gün başbakanı da KCK soruşturması içine dahil edebilirsiniz. Sorun şudur: adli olanla siyasi olanı KCK operasyonlarında bilerek birbirine karıştırdı savcılar veya onlara bu yolu gösterenler. Dolayısıyla KCK suçları, somut suçları, suç bağlantılarını tanımlayan bir örgüt olmaktan çıkarıldı.
Herhangi bir teması Kürt siyasetiyle, PKK ile, PKK'nın başka organlarıyla herhangi bir teması, herhangi bir ilişkiyi suç haline getiren bir soruşturma vesilesi haline getirildi. Böyle olunca Selahattin Demirtaş da, Başbakan da, gazeteciler de, akademide ders verenler de hepsi dahil edilebilir. Ben size söyleyeyim. Bu mantıkla abartmıyorum. Gerçekten burada demagoji de yapmıyorum. Bunu ilk günde söylemiştim. Bu mantıkla, iddianamelerdeki mantıkla BDP seçmenleri de yardım ve ortaklıktan içeri alınabilir. O ayrımı yapmadığımız takdirde geleceğimiz nokta siyasetin iflasıdır. Siyasetin iflas ettiği noktada Kürt sorununu da artık nereye havale edeceğimizi şu geçmiş 30 yıllık tecrübemiz bize gösteriyor. Şimdi ben dokunulmazlıkların kaldırılması halinde çok vahim bir durum yaşanacağını elbette söylerim. Fakat bu fezlekenin hazırlanmış olması da KCK operasyonları mantığının, yargının siyaseti kuşatma ve siyasi alanı boğma harekatının ne noktaya geldiğini göstermesi açısından da çok vahim buluyorum.
Peki.
Çok vahim.
Peki. Son olarak Sayın Özcan'ı dinleyerek bitirelim bu konuyu. Sayın Özcan, siz dokunulmazlıkların kaldırılmayacağını öngörüyorsunuz. Zannetmiyorsunuz daha doğrusu, buna ihtimal vermiyorsunuz. Ama Sayın Sancar hani böyle bir kapsamda işte ortam dinlemeleri, şuydu buydu derken böyle bir fezleke hazırlanıp dokunulmazlık fezleke kaldırılması fezlekelerin hazırlanması, bunun Meclis Başkanlığı'na sunulmak üzere Adalet Bakanlığı'na gönderilmesinin bile yeterince düşündürücü ve vahim olduğunu söylüyor. Ne dersiniz? Bu fezleke hani kaldırılmasa bile bu fezlekeler beklediği sürece ne olur? Biz neler görürüz? O ip hala devam eder mi iktidarla BDP arasında hala var olduğu öne sürülen ip?
Tabii son dönemde hükümetle BDP arasındaki gerilime baktığımızda aslında o ipin olup olmadığını tartışmak gerekiyor. Ben bu ipin yani parlamentoda seçilmiş milletvekillerin mutlaka ve mutlaka bu sürecin parçası olması gerektiğini söylüyorum ve ısrarla da BDP'nin şiddet arasında mesafe koyması gerektiğini söyledim. Şimdi sorun burada şu: eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölmek üzere yola çıkan ve bunu da deklar eden bir örgüt varsa, bir terör örgütü varsa ki KCK Yargıtay'ın da kararlarıyla terör örgütü olduğu kabul edilen bir yapılanmadır.
Hem Van'ın kararları Yargıtay'dan onanmıştır. Dolayısıyla Yargıtay tarafından terör örgütü olduğu tescil edilen bir yapıyla BDP arasında mesafe koyamamıştır. Abdullah Öcalan da eğer notlarına bakarsanız ısrarla BDP'ye bu anlamda şeyleri vardır, talimatları vardır. Aranıza mesafe koyun diye. DTK'ya talimatları vardır, aranıza mesafe koyun diye. Çünkü Abdullah Öcalan KCK ile ilgili KCK'nın illegal bir yapı olduğunu başından itibaren söylüyor. Bunun illegal silahlı bir yapı olduğunu söylüyor. Bu benim ifadem değil, Öcalan'ın ifadesi. Bu silahlı yapıyla KCK'nın gelmiş olduğu noktada KCK Kürt siyaseti adına fikir üreten değil, bunu şiddet kullanarak devam eden PKK'nın farklı bir uzantısı, daha çatı yapılanması. Sorunun özü de burada.
Peki.
BDP şiddetle arasına mesafe koyamadığı yeni oluşum olarak Kürt siyasetinde bir ses olmak üzere yola çıkan KCK tam tersine yine PKK gibi şiddet kullanarak şiddeti dışlamayan bir yapısıyla Türkiye'de bölücü bir faaliyete girişmiştir. Türkiye'yi bölmeye yönelik bir faaliyete girişmiştir. Dolayısıyla bu süreçte siyasetçiler arasına mesafe koyamadığı sürece bunun buraya geleceği belliydi. Asıl bence burada BDP'nin siyasetini tekrar gözden geçirip şiddetle arasına mesafe koymayı öngörebilmeli. Buna kırmızı çizgi olarak kendisini ispat edebilmeli.
Osman Bey, kısa bir şey söylemeye izin verir misiniz acaba? Çok kısa.
Buyurun, buyurun Sayın Sancar.
Şimdi bakın, yine Sayın Özcan iki şeyi birbirine karıştırıyor maalesef. O da şudur. BDP'nin PKK ile arasına mesafe koymaması suç değildir. Yani bir mesafe koyma koymama tartışması Türkiye'de 28 yıldır tartışılıyor. Neyin nereye kadar mesafe koyabileceğini sosyolojik ve siyasi açıdan çok tartıştık. Şiddete arasına mesafe koymaması konusunda da lütfen biraz daha insaflı davranalım. Çünkü BDP'nin bütün şiddet eylemleriyle ilgili ister inanın ister inanmayın, ister samimi bulun ister bulmayın, tavrı vardır. Parti açıklamaları vardır. PKK ile mesafe koyamama sosyolojik ve siyasal bir gerçekliktir Türkiye'de. Bunu yargının konusu, bunu suç konusu haline getirdiğinizde siyaseti bitirirsiniz. Yani o zaman Kürt coğrafyasında, Kürt sosyolojisinde siyaset yapacak bir kitle bulamazsınız.
Peki.
Çünkü bu taban öyle bir bıçakla ikiye ayrılacak, burası PKK'nın, burası BDP'nin diyebileceğiniz bir taban değil maalesef.
Peki. Peki.
Burada tabii şunu da eklememiz gerekiyor.
Onu vurgulamak lazım.
Mutlaka KCK'nın da sadece bütün Kürtlerin temsilcisi değil, Kürtlerin iradesi Hegemonik şekilde baskı altına almaya çalışan bir yapı
Değil Ayrı mesele. Tamamen ayrı mesele Mehmet Bey. Yani
Peki.
olduğundan dolayı bunun da mesafe koyması gerektiğini, Kürt
KCK'nın suç oluşturan
Peki.
siyasetinin iradesi özgürleştirilecekse KCK diğer Kürtlerin, kendini desteklemeyen Kürtlerin de iradesinin ortaya çıkmasına izin vermesi gerekiyor.
bunlarda hemfikiriz. Sorun o değil.
O nedenle KCK mutlaka ve mutlaka kendini şiddetten bağımsız hale getirebilmeli.
Hayır, KCK
Eğer sosyolojik anlamda, siyasi anlamda siyaset yapacaksa siyaset yapmalı.
diye seçilmiş siyasetçileri, hayır.
Şiddete arasında mesafe koymadıktan sonra, diğer Kürtlerin
Bakın Mehmet Bey,
Peki.
iradesini baskı altına aldıktan sonra KCK'nın da bir katkısı olmaz bu sürece.
Bitirmek zorundayım.
bu doğrudur ama KCK diye bütün siyasileri içeri alırsanız yanlış yaparsınız işte.
Peki.
O zaman KCK üzerine gitmiş olmazsınız.
Bitirmek zorundayım. Peki.
Siyaseti bitirmeye çalışırsınız.
Profesör Mithat Sancar, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Olabilir.
Profesör Mehmet Özcan, size de çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir gelişme sayın seyirciler.